Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir G T A üç Definitive Edition Mobile bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata, G T A üç Definitive Edition Mobile'a ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Geçen bölümde, yani önceki bölümde Ray'in kalan görevlerini tamamlamıştık. İlk olarak e, bir tane adamın görüntüleri, belli başlı dosyaları vesaire falan vardı. Bunları ele geçirmemizi istedi bizden. E, bu görüntülerle dolu araç vardı bir tane. Ona çarpa çarpa dosyaların hepsini toplayıp, fotoğrafların hepsini toplayıp ardından aracımızla beraber havaya uçurmuştuk. Ardından Ray'in partneri Ray'e bizzat ihanet etmesiyle kendisini ortadan kaldırmamızı istedi. Ortadan kaldırmıştık fakat ölmemiş nasıl olduysa. Ardından da bütün her tarafı alçılıydı. Her tarafı sargılıydı. Kamyonu ezip tek seferde kendisini bu sefer tamamen ortadan kaldırarak Ray'in görevlerini bitirmiştik. Bu bölümde sizlerle birlikte telefon görevlerine başlıyor olacağız Stanton şehrindeki. Daha fazla G T A üç Definitive Edition Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak isterseniz videoyu kapatmayı, beni bırakmayı, videonun daha fazla çıkması isterseniz hype puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı da çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet, Blink Blink Scramble göreviyle o zaman telefon görevlerine başlıyoruz. Bu Kral Courtney. Ha, evet. Evet, itibarımız var. İyi araç sürdüğümle alakalı falan vesaire diyor. E Stanton'da checkpointlerim var vesaire falan diyor. Ha, ilk checkpoint alan sıradakine gidecek diyor. Eğer benim diğer sürücülerden daha fazla checkpoint ulaşırsan diyor, senin için daha fazla işim olabilir diyor. Eyvallah abi. Pekala. O zaman zaten ne olur ne olmaz da malum ben bu videoyu ikinci kez çekiyorum aslında. Çünkü çok saçma sapan bir şekilde görevi failledim, sinirlendim. O yüzden dedim biraz hızlı bir aracım olsun, araç bulurken de bulmaya çalışırken de vakit kaybetmeyeyim diye. Bilginize. Evet, o zaman yavaştan e, başlıyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Evet, yarışa hazırlan. Evet, araçlar geldi. Adamın altında çita var abi ya. Adamın altında çita var abi. Oyunun en hızlı arabası var adamda. Ama fark ederse kahrolayım tabii ki. Evet, başladık. Ben şöyle direkt döndüm o zaman. Zaten anında öne geçtik. Totalde on beş tane checkpoint var bu arada. O yüzden biraz kanser bir görev olabilir. Bu bir. Bu iki. Çekil. Çekil N P C. Çekil abi. Güzel. İki checkpoint'i direkt olarak aldık. Üçüncüyü alacağız şimdi. Alırız her halükarda bu arada. Zaten avantajlı durumdayız. Checkpoint üç.
Hemen şuradan sağa dönelim. Sıradaki checkpoint'e gidelim. Çok fazla millete çarpmayalım çünkü saçma sapan bir şekilde zincirleme kaza yüzünden aracımdan da olabilirim. Sadece aracımdan olmakta kalmam, ölebilirim. Öyle bir durum yaşadım çünkü. Bu sürücülerden bir tanesi, yarıştığımız sürücülerden bir tanesi bana çarpmaya devam etti. O da duvara yapıştı falan. Ben araçtan çıkamayıp ölmüştüm. Yani üç dakikam falan boşa gitmişti. Bayağı bir sinirlenmiştim yani kısacası. Hani ondan dolayı biraz gerginim. Biraz değil, bayağı gerginim açıkçası. Umarım bir daha aynı durum yaşanmaz. Çekil abi. Çekil. Çekil. Tamam, sekizinci checkpoint'i de aldık. Güzel. Çekilin. Tamam, güzel gidiyoruz. Bu sefer bayağı e, seri checkpoint'leri topluyorum bu arada. Hani bayağı bayağı seri bir şekilde hem de. dokuz. Çok güzel. Çekil. Bu N P C'ler çok canımı sıkıyor. on. onuncuyu da aldık. Harika gidiyoruz bu arada. onda on. Önceki video kaydında bu kadar hızlı ve rahat checkpointleri toplayamamıştım açıkçası. Daha kazık yerlere gelmişti ama checkpointlerden bir tanesi direkt ayağıma gelmişti. Yani bildiğiniz direkt ayağıma gelmişti. Hani hakkını yemeyeyim. Hakkını yemeyeyim abi. Bir tane checkpoint öyle ayağıma gelmişti. Bayağı <laughs> mutlu olmuştum. Tamam, checkpoint bir tane kaçırdık. Bir şey olmaz. Değil mi? Kaçırdık abi onu. Kaçırmamışım. Olur. Madem kaçırmadım. Harika. Ha, bir tane kaçırdık bu sefer. Tamam. Sıradaki checkpoint bizim için rahat pozisyonda. Biraz uzak. Ama uzak olması diğer rakiplerin de ulaşamayacağı anlamına geliyor. Onlar gelene kadar ben iki kere aynı yerden checkpoint alırım hani. O yüzden problem yok. Şöyle ileriden döneceğiz bu arada. Çok acil bir durumda aslında araç değiştirebilirim ama sanki gerekmeyecek gibi duruyor. Yani inşallah gerekmez, öyle söyleyeyim. Ama iyi gidiyoruz genel olarak. Genel olarak iyi gidiyoruz. on üç. Çekil. Aracımız duman aldı bu arada. Biraz sıkıntı. En azından bulunduğumuz pozisyon rahat. Hızlıca gidebiliriz yani. Ama yani aşırı kazık bir yere checkpoint. Oha. Galiba son checkpoint o yüzden. Totalde on beş tane var ya. on beşte on beş yapmamız gerekmiyor diye biliyorum ben burada. Daha fazla checkpoint'imizin olması yeterli diye ben biliyorum. Öyle hatırlıyorum en azından. Ama sanırım on dördüncüyü de alamayacağız. Gibi. Biraz arada fark var çünkü.
Dönemezse alabiliriz belki ama. Aldım bu arada. Geri zekalı dönemedi bile. on dört. Nice. on dört tane başarılı checkpoint'ten geçmemizle on dört bin dolar aldık. Yani on beşte on beş yapsaydık on beş bin dolar alacaktık. Güzel. İyi başlangıç. Görevi rahat bir şekilde geçtik. Güzel abi. O zaman hemen ikinci görevi almak üzere devam ediyoruz. Uzi Rider göreviyle devam ediyoruz. Ha, bakalım benim kirli işlerimi yapabilecek misin falan vesaire. Bakalım güvenilir misin diyor. Ha, benim iki tane adam seni almaya gelecek falan diyor. Peki tamamdır. Okey. Gelsinler abi. Gelsinler. Bekliyorum. Görev neydi ya? Birilerini ortadan kaldıracaktık eyvallah da. Hoş geldiniz abi. Merhabalar. Evet benim. Ha, Hepburn Heights'e gideceğiz diyor. Ha, Diablo'lardan Queen Lizzie'yi ortadan kaldıracağız diyor. Ha, sen süreceksin, ateş edeceksin diyor. Biz de eee, senin ölmeyeceğinden emin olacağız falan diyor. Allah razı olsun, silah verdi. Eyvallah, ne diyeyim. Peki bu aracı kullanmamız şart mı? Galiba şart. O zaman eee, Portland şehrine bir kez daha geri dönüyoruz. Da ben bu aracı kullanmak istemiyorum ya. Ben bu aracı kullanmak istemiyorum. Onu ne yapacağız? Çok yavaş bir araç çünkü. Ama yapacak bir şey yok gibi duruyor. Bakalım şöyle. Evet, hakikaten de Hepburn Heights'e gideceğiz. O zaman tünelden gidelim, kısa yol olsun direkt. En azından daha az işkence olur bizim için. Şöyle aradan sıza sıza. Abi dönmedi araba ya. Manevra rotasyon yapamadım orada. Neyse, çok da önemli değil. Yani böyle bir iki çarpmadan bir şey olmaz da devamı biraz problem olabilir. Bir de araç takla atarsa burada zaten geçmiş olsun hani. Tamam, araç değiştirmenin burada manası yok. Zaten çok fazla N P C, çok fazla araç var. O yüzden gerek yok. Ama biraz daha hızlı bir araç olsaydı iyiydi ya. Niye illa böyle yavaş hurda bir araç tercihinde bulunduyla, bulunduysalar gerçekten çıldırmamak elde değil ya. Neyse abi, Portland şehrine tekrardan geldik bu arada. En azından güzel bir kısa yol yaptık ya. İyi tarafından bakalım. Yani şu tünel gerçekten büyük bir lütuf. Harbi harbi diyorum, büyük bir lütuf. Şakasız diyorum. Harbiden çok büyük bir lütuf. Ben şuradan gitmek istiyorum bu arada. Şuradan gideyim. Çünkü sıradaki hamleyi tahmin etmelerine izin vermek istemiyorum. Evet, hadi biraz Diablo öldürelim. Ha, araçtan ayrılma. Ha, okey, tamam. Bu bir. Şunları direkt ez o zaman.
E bunlar ateş etmiyor. Bir bokuma yaramıyorlar. Ya Allah Allah. Öl. Oha, Diablo aracı direkt peşime düştü. Tamam, altı. yedi. sekiz. Daha kaç tane öldüreceğim acaba? Hayır, direkt zıplıyorlar, atlıyorlar falan, bir de öldüremiyorum daha. Ha tamamdır. Şimdi geri dönüyoruz. Bu kadar mıydı gerçekten ya? on tane Diablo öldürmek için mi bu kadar yol geldik? Araçtan ayrılmamıza da izin vermedi oyun. İnanılmazsın gerçekten ya. Neyse, en azından görevi hızlıca bitirdik ya. Önemli olan o. En azından görevi hızlı bitirdik. Yani objektifi yerine getirdik yani hemen. Şöyle yapalım da araç takla atar patlar falan şimdi. Güzel kısa yol yaptık ama yine. Şöyle tık girelim abi tünele. Tamam, çok güzel. Kolaydı ya. Görev kolaydı. Ama bundan sonra bir tane görev var. Muhtemelen bundan sonraki görev aşırı derecede kanser ya. Yani Leone bölgesine falan giriyorsunuz. Adamlar zaten shotgun'la sıkıyorlar ya. Abi direkt tek yiyorsun ya. Patlatıyorlar aracı falan direkt. Hayatta kalma şansı sıfıra iniyor. O aşırı kanser bir görev. Bundan sonraki görevime emin değilim. Ondan sonra bir de intihar bombacılarının olduğu bir e, görev var. O da son telefon görevi olması lazım zaten. Öyle biraz can sıkıcı görevler var bu telefon görevleri arasında. Ama bu üstesinden gelmeyeceğimiz gerçeğini, yani üstesinden gelemeyeceğimiz düşüncesini vermesi üstesinden geleceğimiz gerçeğini değiştirmiyor. Üstesinden geleceğiz her halükarda. Sadece biraz ızdırap olacak, hepsi o. Gelip bu arada tekrardan görevi aldığımız yere. Ama kendilerini illa şeye bırakacağız abi, bölgeye. Neyse, evimizin yakını en azından. İyi tarafından bakalım. Çok da büyük problem değil. Harbiden evimizin yan sokağı ya. Okey okey, işime gelir o zaman. Yani kısmen. Bir diğer sokakta olsaydı, evimin orada olsaydı mesela, tamam okey derdim tamamen. Ama değil. O çok da önemli değil zaten. Tamam. Evet, sen gerçekten adam gibi adamsın falan diyor. Biz arkadaş gibiyiz falan diyor. Eyvallah eyvallah. Yariyelerle de aramızı yapmış olduk yani. Bir nevi.
Güzel abi. En azından bir görevi daha hem aradan çıkardık. Hem de eyvallah yani. Güvenilir olduğumuzu kanıtlamış olduk. Sanki çok da önemliymiş gibi. Güvenilir olduğumuzu kanıtlamak. Eninde sonunda herkes bizden nefret ediyor çünkü. Neyse, oyunu kaydedeyim. Ardından da bölümü yavaştan e, bitirelim. Bu görevde iki tane görev yaptık çünkü yani muhtemelen dört tane görev var totalde. iki iki yapalım. Eşit gidelim. Video süresi de ona göre olsun. Evet e, sevgili dostlar, sıradaki bölümde yani pazar günü yine kaldığımız yerden tam gaz ana hikayeden telefon görevlerinden devam ediyor olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer ki izlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoyu beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkmasını isterseniz like puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da dilerseniz başka gösterilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.